Arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Pickup oyunundaki araba nasıl çalışır onu göstereceğim. Nasıl sürebilirsiniz? İlk olarak videoyu <clears throat> uzatmadan arabayı biniyorum. Kapıyı kapatalım. İlk olarak arkadaşlar, bu küçük beyaz noktayla kornanın yerine geliyoruz. Burada drive yazısı çıktığında basıyoruz buna. Sonra burada el frenimiz çekili olacak. Down yazıyor. Buna el frenine bir tıklayıp up yapıyoruz. Çekiyor. El frenini yani şey yapıyoruz. Kapatıyoruz. Sonra şurada bir tane ignition yazıyor. Buna bir kere basıyoruz. Start engine diyor. Buna basılı tutuyoruz. Ve arabamız çalışıyor. Gördüğünüz gibi bir devir geldi. Şimdi araba nasıl sürülür onu göstereceğim. İlk olarak gaza böyle basıyorsunuz. Sonra vitesi birden bire veriyorsunuz. Sonra araba böyle giderken gittikçe vitesi yükseltiyorsunuz böyle. Böyle vitesi gittikçe yükseltiyorsunuz. Böyle 3-4 yerine geldiğinde vitesi yükseltin. Böyle gördüğünüz gibi arabayı sürebilirsiniz. Evet. Park edelim şuraya arabamızı. Şimdi de arabayı kapatmayı göstereceğim. Buna basıyoruz. El freni de çekiyorum. Şimdi çıkarıyoruz. Bu kadar basit. Araba kullanmak bu kadar basit pick-up'ta. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Daha fazla böyle bu tarz videolar için abone ve like atmayı unutmayın. Sonraki videomuzda görüşürüz ve bay bay.